Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir Bitcoin analiz videomuza yeniden karşınızdayım. Ee, bu videoda farklı olarak genel büyük bir resmi analiz etmekten ziyade son düşüşten sonra yapılan beklediğimiz gibi piyasa yataya bağladı. Bu yatay hareketi bir saatlik zaman diliminde size dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin videomuza başlayalım. Şimdi buradaki mumlar bize ne anlatıyor? İlk gözüme çarpan burada bu tepki yükselişinden sonra ilk gözümüze çarpan mum bu. Buradaki siyah. Neden? Buradaki tepki yükselişinden sonra market bir yükseliş gibi güzel bir mum çizdi. Devamında gelen mumla beraber kırmızı buradaki stoplar patladı. Şu stoplar. Bu mumun üzerindeki stoplar patlatarak ve markete iç yapıda yeni bir dip getirdi. Yani şu şekilde. Pardon. Şu şekilde bir dalga oluştu, yeni bir dip kazandırdı. Yani şu seviye dip kırıldı ve markete yeni dip geldi. Devamında buradaki hareketlere baktığımızda yeni dip olduktan sonra neler geldi? Şu son mum, şu mum, pardon, şu son siyah mumdan sonra gelen mumla beraber, mavi mumla beraber altına bir iğne atılıyor. Şu şekilde bir iğne atılıyor. Bu alanın stopları temizleniyor ve market yukarı gidiyor ve mumun şu alanın üzerine bir çıkış oluyor. Ama net bir kapanış gelmediği için bu cılız bir çıkış ama biz buradaki flip demand alanını çizdiğimizde bu şekilde yazdığında bir tepki aldığını görüyoruz. Ta ki nereye kadar? Bunun altı ihlal edilene kadar. Market yatay bir seyirde devam ediyor. Burası güzel tepki ama cılız yükselişte geldiği için market burada aşağı doğru bir yıkılmaya sebep oluyor ve bizim en son dip seviyesinde altına bir iniş oluyor. O zaman bu dip seviyesinin altına inişi sebep olan alan neresi? Burası. Şu seviye. Pardon. Şu seviye. Bu seviyenin kırılımı bizim için marketin yukarı yani geri çekilme aşaması geçmesi için önemli bir etken. Son dipin sebep olan yani swing high olarak değerlendirdiğimiz şu tepenin burada kırılması bizim için yukarı yönlü bir emare olarak gözükebilir. Ondan sonra kırılımla beraber kırılımı nasıl yapıyor ona bak incelemek lazım. Buradaki kırılım bir daha işaretleyeyim şunu. Pardon. Bu kırılım nasıl yapıyor? Buradaki yükselişle beraber geri çekilme, aşağıdaki stopların patlatılması şu şekilde. Buradaki mumların stopların patlatılması ve güzel bir şekilde, sert bir şekilde yukarı gitmesi ve hiç soluksuz bir şekilde hacimli mumlarla yukarı doğru yükselmesi. Şimdi buradan aşağı doğru bir süzülme yapıyor. Bizim zaten flip demand alanımız, flip demand mumumuz her zaman çizilmesi gereken bir alan. Ya bu mumu çizebilirsiniz, şu stopları alan mumu çizebilirsiniz ya da yanındaki mumu çizebilirsiniz. Bu sizin göreceli. Ben yanındaki mumu da kullanıyorum. Bu stoplar alan mumu da kullanıyorum. Şu anda güzel bir tepki var. Aynı zamanda bizim izleyenler bilir bir kutu prensibimiz var.
Şu şekilde. Swing dalga içine giden bir kutu prensibimiz var. Ne diyorduk? Bir swing dalga oluştuktan sonra market boşlukları sevmez, yataya bağlar ve aşağısını yukarısını bir şekilde doldurur ve yönüne karar verir. Biz burada emareyi gördük. Yukarı döndü, kırılış emaresini gördük. Şimdi market alt bölgede temizledi. Şimdi yukarı doğru bir yükseliş hamlesini yapmasını bekliyorum. Nereye kadar? Şimdi grafiğe baktığımda bir saatlikte şurada cılız bir hareket var. Esas bu dip dalışın yapıldığı, dibe dalışın yapıldığı alan burası. Buradan başlıyor. Bu seviye kaç seviyesi oluyor arkadaşlar? yirmi yedi bin yedi yüz ile yirmi sekiz bin seksen seviyesi. Yani benim beklentim şu an aşamada market buradaki mumu tepki olarak alacağını düşünüyorum. Şu şekilde bir hareket beklerim. Devamında bir geri çekilmeyle beraber yukarı doğru bir hamle bekliyorum arkadaşlar. Yani yukarı doğru beklediğim hamle hangi seviye olabilir? Şu seviyeyi denersek şu şekilde kaç oluyor? yirmi sekiz bin altı yüz seksen iki seviyesine kadar bir geri çekimi, ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdilik pozisyonlarınızı, ya ben kendi açımdan söylüyorum, long biaslı olmaya çalışacağım. Yine mumları takip edeceğim tabii ki. Şu an için ben long biaslı olmaya çalışacağım. Ama büyük resme baktığımızda short, yani big short mevzusu hala devam ediyor. Ona göre pozisyonlarınızı, risklerinizi dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Analiz açısından anlatacaklarım bu kadardır. Umarım anlaşılır olmuştur. İzlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.